Kıymetli hocalarım ve meslektaşlarım, ben de biceps uzunbaşı sorunlarını anlatacağım hızlı bir şekilde. Öncelikle anatomisinden bahsedeceğiz. Sonrasında hastalıklarından önce tendinit, sonra biceps uzunbaşı instabilitesi, parsiyel yırtıkları, total yırtıkları ve SLAP lezyonlarıyla sonlandıracağız sunumu. Anatomi aslında Yılmaz Ergiş Hoca anlattı. Supraglenoid tüberkülden başlıyor ve biceps uzunbaşının origosu bu nokta. Burada superior labrumla olan bileşkesi hastalıkların aslında kaynaklandığı bölge. Tutunmasının tipleri var. Aslında şu ilk üç tip birbirine benzer oranda gözüküyor. Daha nadir olarak anterior ağırlıklı bir tutunması oluyor. Burada artroskopik görüntüsünü görüyoruz. Bu videoyu görmüştük önceki sunumda. Posterior portalden bakıyoruz. Biceps uzunbaşının origosu, superior labrumla olan bileşkesi ve eklem içindeki yerleşimi, o 30 derece olan eğimi ve distale doğru çıktığı oluğu görüyoruz. Bu oluğun anatomisi stabiliteyi sağlayan yapılar açısından önemli. İnstabilite hastalarında bu stabiliteyi sağlayan yapılardan birinde ya da birden fazlasında yaralanmalar, anatomik bozulmalar görüyoruz. Anterior pulley'ini, bu hamak yapısının anterior kısmını coracohumeral ligament, superior glenohumeral ligament, subscapularis kasının membranöz bir üst tarafındaki yapısı, ilk 1 bölü 2 bölü 5'lik kısmı ve bir humerus üzerindeki oluğun anterior duvarı oluşturuyor. Bunlardan herhangi birinin yaralanmasında, mesela bir subscapularis yırtığında da yine bisepsin stabilitesi çok sıklıkla görüyoruz. Posterior pulley'e de supraspinatus'un lifleri destek oluyor. Kanlanması aslında menisküse benziyor. Periferde daha fazla, santrale doğru gittikçe aynı menisküslerde olduğu gibi daha az bir beslenmesi var. Bu yüzden superior labrumun hastalıkları daha çok bu santral bölgesinde daha fazla oluyor. Kanlanma da yaşla beraber azaldığı için dejenerasyonlar ve hastalıklar ileri yaşlarda daha fazla gözüküyor. Aslında biceps uzunbaşının omuz içindeki bu yerleşiminin fonksiyonel olarak katkısı tam olarak bilinmiyor diyebilirim. Abdüksiyon sırasında glenoid ve baş stabilitesine katkı söylediğini söyleyen yayınlar var ama tam karşıtını söyleyen, etkisi olmadığını söyleyen de yayınlar var. Omuzun sekonder abdüktör olduğunu söyleyen yayınlar var. Humerus başının anterior translasyonunu önlediği söyleniyor. Ancak gerçek görevi hala %100 olarak ortaya konmuş değil. Bizim klinikte esas olarak bunun görevini ağrı üretici olarak görüyoruz. Biraz şakayla karışık böyle söyleyebiliriz. İngilizce literatüründe pain generator olarak da adlandırıldığını görebilirsiniz. Bu ağrının yaratan hastalıklar en sıklıkla biceps tendiniti, instabilite ve bisepsin yırtıkları.
Biceps tendiniti primer olarak çok nadir gözüküyor. Genellikle sekonder olarak ortaya çıkıyor. Sıkışma sendromuyla birlikteliği çok fazla. Rotator manşetteki herhangi bir hastalıkta inflamasyona bağlı oluşabiliyor. Görüntüde, artroskopik görüntüde böyle hemorajik, inflame direkt olarak gözleyebilirsiniz. Üzerindeki inflamasyonu burada net görüyorsunuz. Tekrarlayan traksiyonlar, tekrarlayan sürtünme, başüstü aktiviteler, atıcılık sporu, beyzbol oynayanlar vesaire bunlar da çok fazla yük altında kalıyor ve tendinit sık gözüküyor. Bu tendinit kronik dönemde ise gördüğünüz saçaklanmalara, dejenerasyona yol açıyor. Biceps kalınlaşıyor. Aynı tetik parmakta olduğu gibi üzerinde kalınlaşmalar oluyor ve bu oluk içerisinde atlamalar yapabiliyor ve kum saati biceps görüntüsü oluşabiliyor. Şu alttaki videoda görebiliyorsunuz. Tendinitte hastalar daha çok ön omuz ağrısıyla geliyorlar karşımıza. Fizik muayenede Yergason, speed testleri bisepsi değerlendirmek için yapılabilir. En sensitif ve spesifik olanı O'Brien testi. Tedavide genellikle yine konservatif olarak başlıyoruz prensip olarak. Biraz dirençli olgularda enjeksiyonlar denenebiliyor. Burada enjeksiyonunu mutlaka tendonun dışına yapmak lazım. Tendonun içerisinde bir steroid enjeksiyonu rüptüre yol açabilir. Enjeksiyon sonrasında aktivite kısıtlaması ve sonrasında bir takım egzersizlerle hastalar rahatlama sağlayabiliyor. Biceps instabilitesini şimdi anlatacağım tendinitten sonra. Bu anatomisiyle direkt olarak alakalı. Şu videoda görüyoruz. Bakın, anterior pulley'de saçaklanmalar dikkat çekiyor. Burada coracoacromial arc, coracohumeral ligament, superior glenohumeral ligamentin rahatsızlıkları, subscapularis yırtığı, bakın hep anterior pulley'e destek olan yapılar. Şurada MR'da görüyorsunuz bu yapıların dejenerasyonunda, hastalığında biceps uzun başının mediale doğru disloke olduğunu MR'da da görebilirsiniz. Genellikle rotator manşet hasarı olan hastalarda bu instabilite %50'ye varan oranda gösteriliyor. Burada da Habermeyer'in bir sınıflaması var. Güzel bir anatomik şekil. Burada superior glenohumeral ligamentin izole olarak yırtıldığı durumlarda tip 1 olarak adlandırılıyor. Burada sonraki seviyelerde supraspinatus yırtığı, bakın şurada posterior eşlik edebiliyor. Subscapularis yırtığı ve her ikisinin birlikte olduğu tiplerde giderek ilerleyen seviyede instabiliteyi işaret ediyor. Bu instabilitesi olan hastaların şikayetleri ise çok ayrılması net olarak mümkün değil aslında inflamasyondan, tendinitten. Deltoid insersiyosunda geceleri şiddetlenen bir ağrıyla genellikle gelirler. Ağrıya bağlı psödoparaliziyi de görebiliyoruz bu hastalarda.
Tedavi yine yaşlı hastalarda sadece konservatif tedavi genellikle yeterli oluyor. Ancak genç hastalarda cerrahi seçenekleri eğer konservatif tedaviler başarısız olduysa değerlendirmemiz lazım. Pulley tamiri tartışmalı bir konu. Gerekli mi, gereksiz mi? Onun yerine genç hastada tenotomi yine hani şüpheli olsa da tenodezin genç hastalara uygun bir seçenek olduğu öne çıkıyor. Genellikle instabilite eşlik eden başka bir rahatsızlık olduğu için artroskopi sırasında mutlaka bunları tanıyıp onlara da müdahale etmemiz aslında daha önemli bu bisepse ne yaptığımızdan. Biceps uzun başının yırtıkları, parsiyel yırtıklar daha çok ağrıyla gidiyor. Aslında bu üç hastalık da birbirine bir süreç olarak diyebiliriz. Yani instabiliteye bağlı ilerleyen dönemde parsiyel bir yırtık sonra total yırtığa ilerleyebilir. Böyle düşünebilirsiniz. Parsiyel yırtıklar en çok ağrılı olan lezyonlar. Genellikle 50 yaş civarı hastalarda gözüküyor. Sıkışma ve instabilite ile birlikteliği çok. Ağrı dediğim gibi totale göre, total rüptüre göre daha fazla. Hatta ilerleyen dönemde bu parsiyel yırtık totale dönerse hastada bir ağrıda rahatlamada gözlemleyebilirsiniz. Total yırtıklarsa masif rotator manşet yırtıklarıyla genellikle gözüküyor. Artroskopi sırasında bunu görüyoruz. MR'larda da yine tanıyı koyabilirsiniz. En sık hipovasküler bölgeden, o origosundan 1,5-3 santim arasındaki bölgeden total yırtık gözüküyor. Eğer içeride eklem içerisinde bir güdüğü kaldıysa ve sıkışma yaratıyorsa buna da artroskopi sırasında müdahale etmemiz gerekli. Dediğim gibi güdük genellikle olmuyor ama varsa sıkışma yapabiliyor. Müdahale etmek lazım. Rüptüre bağlı bu Popeye temel reis görüntüsünü zaten biliyoruz. Tedavisi de yine ilk başta konservatif tedavi denemek lazım. Sonrasında yine debridman, dekompresyon, tenotomi, tenodez yapılabilir. Burada tenotomiyi görüyoruz. Biceps dejenere. Mesela yaşı da ileri bir hasta. Aslında yaş konusunu daha sonra anlatacağım. O da tartışmalı bir konu. Dejenerasyonun tanısını koyduktan sonra tenotomiyi bir radyofrekans probuyla gerçekleştiriyoruz. Bunun dezavantajı temel reis deformitesi büyük oranda gözüküyor ancak hastalar bundan çok fazla şikayetçi olmuyorlar. Kliniğimizin bir çalışması var bununla, birkaç sonraki slaytta anlatacağım. Kramp 1-2 ay ilk en baskın bulgu olabiliyor. Özellikle genç hastalarda yapıldığında. Güçsüzlük de yine yaşlı hastalarda gözükebiliyor ama genel olarak başarılı bir seçenek. Tenodez ise daha çok genç sporcu ve fonksiyonel ihtiyacı daha ileri olan hastalarda yapacağımız tedavi tercihi olmalı. Fonksiyonel ve komplikasyon olarak aslında tenotomi ile uygun hasta grubunda çok bir farkı yok. Tenodezin yapıldığı bölge eğer oluk girişinde ise revizyonun biraz daha fazla olabileceği söyleniyor ama bizim tercih ettiğimizde bu oluk girişine yapılan tenodez. Burada biceps uzun başına sütürler geçti. Sonrasında da eklem içerisindeki parça eksize ediliyor ve tenotomi gerçekleştirilmiş oluyor.
Burada yine bizim kliniğimizden bir çalışma, tenodez ve tenotomiyi karşılaştırdık. Bu çalışmada her iki hasta grubunda da memnuniyet oldukça yüksekti. Temel reis bulgusu gerçekten tenodezde daha azdı. Ancak tenotomide bu temel reis bulgusu olan hastalar da bunun çok farkında değildi ve bundan şikayetçi değillerdi. Kramp yine arasında bir fark bulamamıştık ve kas gücü arasında bir fark yoktu. Şimdi bir soru gelecek. İsterseniz telefonlarınızı hazırlayın. Hızlıca geçeceğim cevap vermeden. Hangisinin kesin tanısı sadece artroskopi ile konabilir? Rotator manşet rüptürü, biceps tendiniti, biceps rüptürü. Zaten görüyorsunuz değil mi ışıklar orada? SLAP lezyonu, akromioklaviküler eklem artriti, Bankart lezyonu ve glenohumeral dejeneratif artrit. Şimdi ben seçenekleri siz seçin. Biraz ilerleyeceğim. Sonrasında dönüp sonuçlara tekrar bakarız. Şimdi superior labrum, anterior, posterior lezyonlarını anlatacağım. Biceps uzun başının son problemi olarak. SLAP lezyonları olarak kısaltılması ve bu ismin verilmesi 1990 yılında Snyder tarafından yapılmış. Öncesinde biceps uzunbaşı o superior labruma bağlı lezyonları olarak adlandırılıyordu. SLAP kısaltması ve tanımı Snyder tarafından yapılmış. Saat 1 ile 11 arasında bu glenoid ekseninde gözüken labrum lezyonları. Tiplendirmesini de yine Snyder aynı çalışmada yapmış. SLAP 1'de sadece bir dejeneratif fibrilasyonlar var. Bu menisküste gördüğümüz dejenerasyonlara benziyor. Tip 2'de esas klinikte bizim en böyle dikkatimizi çeken bulgu olan bisipitolabral ayrılma en baskın bulgu oluyor SLAP 2'de. SLAP 3'te bir kova sapı yırtık oluyor bu santral bölgesinde. Daha vaskülaritesi az olan bölgede bir yırtık. SLAP 4 ise şu görüntüyü biraz kaydırmışım. SLAP 4'te ise bu biceps tendonunun içerisine doğru uzanan bir yırtıkla birlikte olan kova sapı yırtık olduğunda görüyoruz bunu. Sınıflandırmayı bu Snyder'in çalışmasının üzerine birçok daha fazla tip tanımlanmış. 10-11 tip başka yazarlar tarafından tanımlanmış. Klinikte aslında bizim gördüğümüz bir diğer tip daha var. O da tip 5, Mafet tarafından tanımlanan. SLAP 2 ve anterior instability olan hastalarda daha yaygın bir ayrışma varsa bisipitolabral bölgede buna da tip 5 olarak adlandırabiliyoruz. Bu varyasyonları yine Yılmaz Hoca anlatmıştı. Sublabral foramen, sublabral reses, yine saat sağ omuzda saat 1-3 yönünde superior labrumun olmadığı ve orta glenohumeral ligamentin kord gibi kalınlaştığı vakalarda olan Buford kompleksi görülebiliyor. Bu varyasyonlara karşı dikkat etmemiz lazım. Bunları yırtıkla karıştırmamak gerekiyor.
Yine kliniğimizden 2010 yılında Ulunay Hoca ve Selçuk Hoca'nın çalışmalarından iyi bir serisi var. Burada normal anatomi %86 oranında varken %2,5 oranında hastada sublabral reses, %7,5 oranında sublabral foramen ve %4 oranında Buford kompleksi vardı bu hastalarda. Çok nadir görülen varyasyonlar değiller. O yüzden mutlaka bu ameliyatı yapan cerrahların bu varyasyonlara hakim olması gerekiyor. Biceps uzun başının pulley'inin de varyasyonları yine dikkatimizi çekmeli. Pulley'de bazen fazla gerginlik olabiliyor. Bu fazla gerginlik biceps uzun başının bisepitolabral bileşkeye fazla yük bindirmesine yol açıyor ve daha fazla yırtıklarla ilişkili bulunuyor. Oluşum mekanizması daha çok bu fırlatma sporlarıyla ilgilenenlerde olduğu söylense de aslında bir traksiyon, mesela bir yüksekten düşerken asılı kalma ya da abduksiyondaki kol üzerine düşmeyle de çok sık olarak karşılaşılabiliyor. Daha yaşlılarda tekrarlayan mikrotravmalar, azalmış mikrovaskülariteye bağlı yine SLAP'ta lezyonlar gözükebiliyor. Şimdi sorunun cevabına geleceğiz. Burada aslında hastada hikayede başüstü aktivitelerde ağrı vesaire vardı. Evet, bunun cevabı SLAP lezyonu olacaktı. SLAP lezyonunu MR'da çok net olarak ayırmamız mümkün değil. Kontrastlı MR eğer yaparsak o zaman net olarak ortaya koyabiliyoruz. Artrografi yapılırsa, kontrastlı demek istediğim o. Esas tanısını artroskopide koyuyoruz. Hikaye dediğim gibi anlattık. Fizik muayenede O'Brien testi bu videoda gördüğümüz zaten anlatılmıştı. Hastanın iç rotasyon, pronasyonda olan ağrısının çok olup supinasyon dış rotasyonda ağrısının azalması O'Brien testi. Bu yüksek oranda bir sensitivitesi var ancak çok spesifik bir test değil. Esas tanıyı aslında artroskopide koyuyoruz. SLAP lezyon olan hastalarda genellikle eşlik eden de başka bir rahatsızlık olduğu için bunların tanısı genellikle ameliyat esnasında muayeneyi yaparken konuyor. Artroskopide yine standart posterior portalde çalışıyoruz. Bakın burada bisipitolabral bileşkedeki ayrışmayı, şu an kuru bir artroskopi görüntüsü vardı. Şimdi ıslak artroskopiye geçtik. Muayenesini anteriordaki intervalin içinden geçen portalden yapıyoruz şu anda. O'Brien testinin, bakın hoca burada yapıyor. İç rotasyon, abduksiyon, elevasyon yapıyor ve biceps uzun başının sıkışmasını görüyorsunuz O'Brien testiyle. Tamiri için tek portalden çalışanlar da var ancak bizim tercih ettiğimiz ikinci bir anterior portal açıp bu esas ilk açtığımız anterior portalin biraz superiorunda ve lateralinde olmak üzere ikinci bir portalde yerleştirip bu tam supraspinatus'un yapışma yerine yakın bir nokta. O yüzden ona zarar vermemek için dikkat etmemiz lazım.
İkinci portali de açtıktan sonra gerekli işlemleri tamir yapacaksak yapabiliyoruz. Tip 1 SLAP 1 lezyonlarında dediğimiz gibi dejenerasyon vardı. Bunda da tedavi yöntemimiz yine menisküs yırtıklarında olduğu gibi debridman. Önce radyofrekans probuyla burada bir debridman işlemini görebiliyorsunuz. SLAP 2'ye en son değineceğim. Tip 3'te kova sapı yırtık. Genellikle bunu da debridmanla tedavi ediyoruz. Bu kova sapı yırtık dediğim gibi santralde dolaşımı çok iyi olmayan bölgede olduğu için tamirlerden çok fayda görülmüyor. Tip 4 yırtıklarda kova sapı yırtığa bir de biceps uzun başının içerisine uzanan bir yırtık eşlik ediyordu. Bunda da eğer yırtık çok büyük bir kısmını içermiyorsa biceps uzun başının yine debridman. Eğer fazlaysa ve fonksiyonel ihtiyacı hastamızın fazlaysa o zaman tamir, tenodez planlanabilir. SLAP 2 tedavisi oldukça tartışmalı. İlk çıktığı dönemde hiçbir şey yapılmaması, sonra sadece debridman, tenotomi tenodezin faydalı olabileceği, şu an günümüzde de tamirin faydalı olabileceği yine sorgulanmaya başladı. Esas tedavi tamir olarak bilinse de hasta grubuna göre her hastaya özel bir tedavi planlaması yapmamız gerekiyor. Eşlik eden lezyonları mutlaka görmemiz ve onları da tedavi etmemiz lazım. Sıkışma sendromu, rotatör manşet yırtıkları, diğer glenohumeral instabilite, biceps uzun başı patolojilerini mutlaka muayene edip ortaya koymak lazım. Artroskopik tamirde de birçok seçenek var. Hangisinde daha deneyimliyseniz onu tercih etmek uygun, ancak iki ipli tek ankorla genellikle bu yeterli bir redüksiyon sağlanıyor. Burada önemli olan bisipitolabral bileşkenin ayak izini hazırlamak. Gördüğünüz gibi burada ankoru olabildiğince laterale yerleştirmek gerekiyor. Ancak bu laterale yerleştirirken kıkırdağa zarar vermeyecek şekilde çok dikkat etmek lazım. Fazla medial de olmaması lazım. Çünkü fazla medialde olduğu zaman da bu sefer yeteri redüksiyonu ve baskıyı yapamıyor bisipitolabral bileşkeye. Burada bakın uygun ayak izine lateral yerleşimini görebiliyorsunuz. Ankoru yerleştirirken yeri açmak için özel aletini mutlaka kullanmak lazım. Özellikle genç hastalarda bu tamiri yaptığımız için kemik sert olacaktır ve ankoru direkt olarak zorlayarak problemlerle karşılaşabilirsiniz. Burada uygun bir lateral yerleşimi gördük. Burada fazla lateralizasyonda ne olacağını görüyoruz. Bakın bir subkondral bir kırık oldu ve kıkırdak yüzeyi ayrıldı. O yüzden uygun bir ayak izini belirleyip lateral, olabildiğince lateral yerleştirmek lazım. Ayak izi hazırlandıktan sonra ankor yerini burada belirliyoruz. Ankorun yerini açtık ve çift tipli bir ankoru iki eksende de 45 derece olacak şekilde yerleştirdik. Şu an posterior portalden bakıyoruz. Önce posterior kısmının ipini geçirdik.
Buradan bir düğümle bisiptolabral bileşkeyi oturtuyoruz yerine. Sonrasında ise anterior ipi biceps uzun başının anteriordan geçirip yine aynı şekilde yerleştiriyoruz. Muayenede stabil olarak oturduğunu gördüysek tamirimiz tamamlanmış diye kabul edebiliriz. Çift sıra tamir denenebiliyor. Daha fazla temas alanı, daha iyi fiksasyon olabileceği söyleniyor. Çift sıra eşdeğeri gergi bandı yöntemiyle yine düğümsüz ankorlarla yapı tanımlanabiliyor. Ancak fonksiyonel olarak, hasta sonuçları olarak çok bir fark yok bu tamir seçenekleri arasında. İlk 30 gün genellikle stabil tutuyoruz bir velpo bandajıyla. Hareket sadece pasif hareketleri ilk 15 gün. Sonrasında da yardımlı egzersizlere başlıyoruz. 30. günde askıyı sonlandırarak aktif harekete başlıyoruz. 3. ayda da güçlendirme egzersizlerine başlanıyor. Tamir sonuçları, şimdi süreyi aşmamak için hızlıca geçeceğim. Genel olarak tamir sonuçları iyi. Eğer tenotomi yaptıysak bir hastaya SLAP tamir yapmamız gerekiyor mu? Bu konu biraz tartışmalı ancak biceps labral kompleksin stabilizatör etkisi biceps uzun başına bağlı. Eğer bu biceps uzun başı yoksa superior labrumu da yerine yerleştirmenin çok faydası olmayacağı tartışılıyor. Tercihimizi yaparken yaşa göre yapıyoruz. Bu yaş ilk başta 50 olarak tanımlanmışken 45, hatta 35'e kadar bile tamirin şüpheli olabileceği yayınlarda sorgulanıyor. O yüzden hastanın ihtiyacına göre karar vermemiz en uygunu olacaktır. En son yayınlanan geniş araştırmalara göre, gözden geçirme araştırmalarına göre 40 yaş üstü için tenotomi, tenodez daha ön planda, 40 yaş altındaysa onarım daha ön planda. Ancak 50 yaşında bir genç hastamız da olabilir fonksiyonel açıdan. Ona da tamiri düşünebiliriz. Burada yine çalışmaları hızlıca geçiyorum. Tanıyı dediğim gibi tanıyı koymak kolay değil. O'Brien testi bize sadece bir biceps patolojisine de işaret edebilir. Bir altta yatan SLAP lezyonunu ayırmak çok mümkün değil. Görüntülemede de bunu her zaman ayırmak mümkün değil. Artrografi yapmıyorsak MR ile. Tedavi sonuçları tenotomi de yapılsa, tenodez de yapılsa, tamir de yapılsa genel olarak başarılı cerrahi sonuçları. Hastayı uygun seçmek buradaki en önemli nokta. Eğer hastayı doğru seçersek sonuçları da iyi olarak bekleyebiliriz. Eşlik eden yaralanmaları da tekrar hatırlatmak istiyorum. Onları da mutlaka cerrahi ile tedavi sırasında değerlendirmemiz lazım. Teşekkür ediyorum dikkatiniz için.